6 sene daha yedi serseri.
Ölmediği iyi oldu. Yaşamalı köpek. Yaşamalı ki çekeceği acıyla gebersin.
Babanın yanına gidersen içim rahat edecek.
Ölürüm de gitme. Seni burada yalnız bırakmam.
Günah. Seni bekletmeye hakkım yok.
Hayır. Buradan çıkınca karşında göreceksin beni. Bıraktığımız yerden devam edeceğiz. Eski günleri geri getireceğiz.
İşte burası Ebe Hanım. Durumu çok ağır.
Delirmişsin sen! Her şeyi biliyorsun. Başkasını seviyorum. Evleneceğim onunla. Bırak beni. Bırakırsan unuturum her şeyi. Şikayet etmem seni savcıya. Yalvarırım bırak beni.
Benim olacaksın.
Elini sürersen bana öldürürüm seni.
Çıldırıyorum sana. Seni ilk gördüğüm günden beri deliye döndüm. O kalçaların, bacakların, göğüslerin deli etti beni. Güzellikle gelesin istedim, kabul etmedin. Şimdi benim olacaksın. Bir alıştın mı bir daha bırakamazsın, anlıyor musun?
Manyaksın sen, manyak!
Her kadında seni aradım. Seni düşünerek sevdim, okşadım başka kızları. Bir türlü sönmedi içimdeki ateş. Ölüm gibiyim, anlıyor musun? Ölüm gibi.
Hayır! Bırak beni! Ne olur! Hayır! Hayır!